Bugün 29 Mayıs.
Bizler 29 Mayıs Bornova Koleji öğrencileri olarak ünlü şairimiz Arif Nihat Asya'nın dizelerinden bir kısmını sizinle paylaşmak istiyoruz.
Yüzüne çarpmak gerek zamanenin fendini.
Kabaran sular nasıl yıkar bendini.
Küçük görme, hor görme, delikanlım kendini.
Şu kırık abideyi yükseltecek taştasın.
Fatih'in İstanbul'un fethettiği yaştasın.
Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır.
Şu mihrap Sinanüddin, şu minare Sinan'dır.
Haydi artık uyan destanına uyandır.
Bilmem, neden gündelik işlerle telaştasın?
Kızım, sen de fatihler doğuracak yaştasın.
Delikanlım işaret aldığın gün atandan.
Yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan.
Selam getirdim sana Ulubatlı Hasan'dan.
Sanki borçlarla bayrak olacak kumaştasın.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
İstanbul'un fethinin 568. yılı kutlu olsun.